Önce bahis skandalına temas etmek istiyorum. İki hafta önce Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Hacı, Hacı Osmanoğlu'nu göreve davet etmiştim. Bahis konusu Türkiye'de çok büyüdü. Bahisçilerin yasa dışı bütçeleri Türkiye Cumhuriyeti'nin bazı bakanlıklarının bütçelerini bile aştı demiştim. T F F kafasını kumdan çıkarıp müdahale etmelidir demiştim. Sağ olsun T F F Başkanı Sayın Hacı Osmanoğlu çağrımıza kayıtsız kalmadı. Açıkladığı rakamlar vahim. Türkiye liglerinde görev yapan beş yüz yetmiş iki hakemin üç yüz yetmiş iki tanesinin bahis hesabı var. Bunlardan yüz elli üç tanesi de aktif bahis oyuncusu. Hele hakemin bir tanesi var ki yirmi yedi bin civarında bahis yapmış. Bir diğeri on binden fazla bahise katılmış. Geriye dönük beş yıllık hesapları kontrol altında takip ediliyor. Olay ağır cezalık bir olaydır. Çünkü Türkiye'de futbol sektörü çok büyümüş durumdadır. Hacı Osmanoğlu'nu tebrik ediyorum. Türkiye Futbol Federasyonu'nu tebrik ediyorum. Geç olsun güç olmasın diyorum. Bu adımları sıklaştırmalıdır. Bedeli neye mal olursa olsun, sonu kime dokunursa dokunsun, gözünü daldan budaktan sakınmadan bu işin sonuna kadar gitmesini kendilerine tavsiye ediyorum. Konu zaten yargıya intikal etti. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı konuyla ilgili soruşturmasını açtı ve derinleştirmeye devam ediyor. Ama yasa dışı bahislerin yanında yasal bahislerin de Türkiye'de artık nazarı dikkate alınması lazım. Bahisin, kumarın reklamının yapılmaması lazım. Milli Piyango üzerinden de, iddia üzerinden de, Spor Toto üzerinden de kumarın legal illegal her türlüsünün reklamlarının Türkiye'de yasaklanması lazım. Kumara giden yolların kapanması lazım. Yasakçılık tek başına yeterli olmayabilir. Eğitimle de bu yolun kapatılması lazım. Ve bu arada hesabını kullandıran üniversite öğrencisi gençler var. Yasa dışı illegal bahisçiler gençlerin hesabı üzerinden paraları yurt dışına çıkararak parayı kaçırıyorlar. Hem devletten vergi kaçırıyorlar, hem kazandıkları parayı vergilendirmeksizin yurt dışına çıkarıyorlar. Bu arada hesabını kullandıran gençler yasa dışı bahis çetelerinin suç ortağı haline gelmiş oluyor. Ya be kardeşim, uyarıyoruz Allah aşkına. Uyarıyoruz sizleri, gözünüzü dört açın. Hayatınızı da geleceğinizi de karartmayın. üç beş kuruş harçlık uğruna bu çakalların tuzağına kanmayın.